Merhaba arkadaşlar. Bugün e, size E M iki yüz sekiz Elektrik Devre Laboratuvarı iki ve E M iki yüz altı Electric Circuits Laboratory iki derslerine ilişkin bilgilendirme yapacağım. Bilindiği gibi dünyada ve doğal olarak Türkiye'de kovid on dokuz salgını nedeniyle, e, eğitime, eğitim öğretime ara verilmiş durumda. E, bundan sonraki süreçte bu iki dersimizin, e, dersimize ilişkin, e, işleyiş uzaktan eğitim yöntemiyle gerçekleştirilecek. Yine uzaktan eğitim yöntemiyle bu derslerimizin işlem, işle, işleyişi tamamlanacak ve değerlendirmeleri de yine uzaktan eğitim, e, kurallarına uygun olarak, süreçlerine uygun olarak gerçekleştirilecek. Hatırlarsanız yaklaşık olarak altı haftalık bir dönemde hem Elektrik Devre Laboratuvarı iki hem de Electric Circuits Laboratory iki derslerine ilişkin deneyleri gerçekleştirmiştik. Yaptığımız deneyler temel olarak baktığımızda temel alternatif akım, yine direnç kapasitör devrelerinde frekans, genlik ve faz spektrumlarını, yine bu, e, temel alternatif akım, e, direnç kapasitör ve direnç bobin devrelerini, bunların seri olarak R L C devreleri, paralel R L C devreleri üzerinde durmuştuk. Yine inc-, e, deneyini gerçekleştirdiğimiz bir başka konu ise baktığımızda polyphase circuit diye ifade etmiş olduğumuz üç fazlı sistemlere ilişkindi. Bu, e, e, şeye baktığımızda, müfredata baklı-, baktığımızda dönemin başında belirlemiş olduğumuz deneylerde, e, dokuz tane deneyimiz bulunmakta. Bu deneylerden bir tanesi pasif filtreler, sona koyduğumuz bir deney. Yine, e, bunda yapabileceğimiz, e, deneylerin içerisine baktığımızda, e, altı tane de fiziksel olarak gerçekleştirmek, e, istediğimiz deney bulunmakta. Bu altı tane fiziksel olarak gerçekleştirmek istediğimiz deneyden dört tanesini laboratuvarda gerçekleştirmiştik. Yine laboratuvarda hatırlayacağınız gibi üç fazlı, e, yıld-, e, yıldız yıldız bağlantılı balans devrelerinin üzerinde durmuş. Bunların da simülasyon çalışmaları, benzetim çalışmaları gerçekleştirilmiş ve bunun da tartışmasını yapmıştık. Biz, e, bu süreçte, uzaktan eğitimle yürüteceğimiz süreçte neler yapacağız? Bunlar hakkında sizi bilgilendirmek istiyorum. Öncelikle bir tane daha deneyimiz bulunmakta. O fiziksel olarak gerçekleştireceğimiz iki deneyden bir tanesi. Bunlardan bir tanesi alternatif akım devrelerinde güç. Yani bizim, e, beşinci deneyimiz oluyor. Size vermiş olduğumuz deney föyünün beşinci deneyinde bulunan deneyimizle birlikte yine dokuzuncu deney olarak isimlendirilen pasif filtreler, e, deneylerini fiziksel olarak gerçekleştireceğiz. Yine, e, Baktığımızda simülasyon yani benzetim çalışmaları şeklinde gerçekleştireceğimiz de yine üç tane deneyimiz bulunmaktaydı. Bunlardan bir tanesini gerçekleştirdik. Geriye bir tane, iki tane deneyimiz daha kaldı. Ancak sizlere belirtmiş olduğum gibi üç fazlı delta, delta balans devrelerinde deneyini gerçekleştirmeyeceğimizi, bunun yerine trafo uygulamaları deneyine ağırlık vereceğimizi yüz yüze eğitimde sizlere aktarmıştık. Bu uzaktan eğitimde yine çalışmalarımız, bizim ders çıktılarımız yani program çıktılarımız, bu dersin çıktısında neler elde etmek istiyorsak aynı şekilde aynı disiplinle yürütülecek. Yine burada bak, hatırlayacaksan, hatırla, hatırladığınız gibi hem R L hem R C hem de R L C devrelerinin öncelikle geçici durumlarının incelenmesi e, ne yapılmıştı? De, elektrik e, devre analizi dersinde bunlar teorik olarak anlatılmıştı. Yine uygulamalarda da bunların üzerinde hem birinci deney hem ikinci deney ve benzer şekilde üç ve dördüncü deneylerde de bunlarla ilgili çalışmaları, deneyleri gerçekleştirmiştik. Yaptığımız deneylerde sinyal jeneratörü, osiloskop, multimetre kullanımı ve bunlarla birlikte faz açıları hem fazların ileride olması hem de geride olması durumu gibi diğer çalışmaları da hem e, osiloskopun üzerinde hem de yine simülasyonda elde etmiş olduğunuz skoplardan, e, skoplardaki şekillere göre ne yapmıştık? Bunları gerçekleştirmiştik. Biz e, bakacak olursak eğer öncelikle birinci deneyimizde R C bir devre ve yine bunu bir sinyal jeneratörüne bağlamıştık. Hem R üzerinde hem de C üzerindeki gerilimleri ölçmüştük. Yine benzer şekilde yaptığımız çalışmalardan bir tanesi osiloskopun iki kanalını kullanmıştık. İki kanalından bir tanesine sinyal jeneratöründen elde etmiş olduğumuz alternatif akım formundaki sinyali uygulamıştık. Yine hem kapasitör hem de direnç üzerinden elde ettiğimiz gerilim değerlerini de kanal, diğer kanaldan okumaya çalışmıştık. Ve bu iki sinyal arasındaki faz e, değerlendirmesine, faz karşılaştırmalarını incelemiştik. Yine benzer olarak bir başka çalışmada ise, bir, e, bu daha doğrusu bu deneyin bir başka bölümünde ise sabit direnç değeri yerine potansiyometre kullanarak buradaki değişimleri gözümüzle daha net bir şekilde görme fırsatımız olmuştu. Benzer şekilde yine hem R C devre hem de R L devreleri incelediğimizde farklı direnç değerleri ve kapasite değerlerine göre ve farklı frekanslardaki duruma göre bu devrelerin frekans davranışlarını incelemiştik. Yine R L C devre için bakacak olursak eğer seri bir R L C devrede Burada e, seri bir R L C devrede elemanlar üzerinden geçen akımların hesaplanması, yine elemanların üzerinde bulunan gerilim değerlerinin osiloskopta okunması, görüntülenmesi ve bunlar hakkında <clears throat> farklı e, referans noktalara bakarak, farklı referans noktaları alarak yine gerilimler, elde ettiğimiz gerilimleri karşılaştırma yöntemiyle bu çalışmaları, deney çalışmalarını gerçekleştirmiştik. Nitekim dördüncü deneyimizde ise bu kez paralel bir R L C devresini ele almıştık. Paralel R L C devresinde yine farklı, e, kapasite, kapasite ve bobin değerlerine göre, yine deneye ek olarak burada, e, direnç yerine potansiyometre de kullanmıştık ve yine farklı direnç değerlerine göre devrenin davranışını çıkarmaya çalışmıştık. Ve devreyi, e, gerçekleştirdiğimizde ka-, e, ölçümleri almıştık. Hem genlik ölçümleri hem de faz ölçümlerini elde etmiştik. Bütün bu deneylerde yaptığımız çalışmalarda sadece osiloskopta değerlerin okunması, e, okunmasıyla yetinmemiştik. Aynı zamanda multimetrelerimizi kullanarak volt kademesinde yine bunların üzerindeki genlik değerlerini ölçmüş ve aslında elde ettiğimiz bu değerlerin, e, R M S olarak ifade etmiş olduğumuz efektif değerler ya da etkin değerler olduğunu göstermiştik. Yine efektif değer ile maksimum değer arasındaki ilişkiyi de deneysel olarak gerçekleştirmiştik. Çalışmalarımıza baktığımızda bir başka çalışmamız ise yine, e, üç fazlı devreler üzerineydi. üç fazlı devrelere baktığımızda dört tane kombinasyonun olduğundan bahsetmiştik. Bir source tarafı diye ifade etmiş olduğumuz kaynak tarafı, bir de load diye ifade etmiş olduğumuz yük tarafıydı. Hem source tarafında hem de yük tarafında bu ne, e, baktığımızda bağlantıları gerçekleştirebileceğimizi söylemiştik. Kaynağın yıldız bağlantılı olup yükün yıldız bağlantılı olduğu durum, yine kaynağın yıldız bağlantılı olup yükün delta diye ifade etmiş olduğumuz üçgen bağlantılı olduğu durum. Benzer şekilde bu kez kaynağın üçgen bağlantılı ya da delta bağlantılı olduğu durumda yükün hem, e, delta üçgen bağlantı hem de yıldız bağlantılı olduğu durumlar üzerinde durmuştuk. Biz temelde alacağımız, yapacağımız devrelerde ise kaynağı, e, yıldız, e, bağlantılı olarak, e, ele alacağımızı söylemiştik ve bu balans devreler üzerinde duracağımızdan bahsetmiştik. Bahsetmiş olduğumuz bu deneylerde simülasyon çalışmasını gerçekleştirmiştik. Fiziksel olarak gerçekleştiremediğimiz için simülasyon çalışmalarında şu sonuçları elde etmiştik. Faz akımları ve hat akımları, yine aynı şekilde yükteki yük tarafına baktığımızda yükteki faz akımları ve hat akımları ile birlikte faz gerilimleri, yük gerilimleri arasındaki ilişkileri deneysel olarak simülasyon çalışmasıyla pekiştirmeye çalışmıştık. Bunlar şu ana kadar yapmış olduğumuz çalışmalardı.
Benim sizden bu ders kapsamında istedi-, isteyeceğim şeyler şunlar. Bir tane daha simülasyon çalışmamız var. Bu simülasyon çalışmasını da gerçekleştirdiğimizde toplam altı tane deneyi tamamlamış olacaksınız. Bu altı deneyi, e, ara sınav notu olarak değerlendirmeye alacağım. Yine altı deneyin yine performans notunu hem ara sınav hem de yine, e, dönem sonu sınavında final ya da bütünleme sınavı, her ikisiyle beraber dönem sonu sınavlarında etkisi olacağını dönem başı dersin değerlendirmesinde sizlere aktarmıştım. Yapacağımız, e, daha doğrusu sizin matlab üzerinden, matlab üzerinden MATLAB'ı kullanarak, MATLAB'ın haricinde başka bir, e, herhangi bir, e, şey istememiştim, ortam istememiştim. E, bunun, e, simülasyon programı istememiştim. Bunun nedeni olarak da birkaç nedeni açıklamıştım. Bunları da size sınıfta belirtmiştim. Bu nedenlerden bir tanesi yine, e, geçmiş yıldaki çalışmaları, e, copy paste şeklinde yapılmaması, bunun önüne geçilmesi, yine benzer şekilde bu kez matlab bilgilerinin ön plana çıkararak benimsenmesi ve, e, yine birden fazla bilgiyi burada pekiştirme fırsatı ve yine aynı şekilde baktığınızda elektrik devreleri de artık bir, e, simülasyon programı üzerinde, e, kurabilme, deneyebilme, test edebilme açısından, e, genel geçer olan şu anda sıklıkla kullanılan MATLAB'ı kullanmanızı tavsiye etmiştik. E, MATLAB'ın herkeste yüklü olduğunu, e, teyit almıştık. Şu ana kadar da herhangi bir sıkıntı olmamıştı. Bunların deneylerin ön çalışmalarından da bunları rahatlıkla, e, ne yapabilmiştik, götürebilmiştik, yönetebilmiştik bu süreci ve sizlere de değerlendirebilmiştik. Arkadaş, merak eden arkadaşlar için şu anda bu ders uzaktan eğitim yöntemiyle gerçekleştirileceği için dersin devam koşulu bu, e, şu andan itibaren ortadan kalkmış bulunmaktadır. Herhangi bir devam koşulu bulunmamaktadır. Ancak, ancak derse devam etmeniz, dersi geçebilmeniz için, dersi yüksek, e, notlarla geçebilmeniz, başarabilmeniz açısından da oldukça önemlidir. Gelişmeleri, uzaktan eğitimle ilgili gelişmeleri yine üniversitemizin ve bölümümüzün web sayfasından takip etmeyi unutmayınız arkadaşlar. Yapacağımız altıncı deney, sizlere vermiş olduğum deney föyündeki altıncı deney trafo uygulaması. Bu deneyi de gerçekleştireceksiniz. Bu deneyle birlikte altı tane, e, deney ön çalışması ve deney raporu olacak. Her bir deneyi, e, üç yaprak, yani arkalı önlü kullanmış şekilde üç tane yaprağı en fazla yazabileceksiniz. Yani bir A dört kağıdımız var. Bunun önünü, arkasını ve yine bir diğer A dört kağıdımız var. Onun da yine önünü, arkasını kullanacak şekilde üç tane olacak şekilde yapabileceğiz. altı tane deney için on sekiz toplam maksimum on sekiz yaprak kullanabileceğinizi, bir tane de yine bu raporların, e, kapak sayfasının olacağını sizlere, e, dersin işleyişi esnasında anlatmıştım.
Bunlara dikkat ediyoruz. Bu şekilde hazırlıyoruz. Yine disiplini elden bırakmıyoruz. Aynı yüz yüze eğitimmiş gibi bu eğitimi sürdürüyoruz ve kendi kişisel gelişimimizi e, sağlamaya özen gösteriyoruz. Arkadaşlar, trafo uygulaması deneyine de yine birkaç tane bir, birkaç hususta bilgi vermek istiyorum. Bu deneyi gerçekleştirirken de matlab ortamında gerçekleştireceksiniz. Yine sizin deney föyünüzde e, giriş tarafı beş, e, e, çıkış tarafı bir oranda olan beşe bir oranda bir ideal trafo e, e, oradan e, bulacaksınız, e, seçeceksiniz. Seçtiğinizi Simulink ortamında yine bir tane kaynağa bağlayacaksınız. Bu sinyal jeneratörü. Onun da değeri beş kosinüs iki bin pi t şeklinde olacak. Yine çıkış tarafına baktığınızda trafonun çıkış tarafında bir R direnci iki ohm değerinde ki bu direnç değerlerine illa buraya bağlı kalacaksınız diye bir kaide yok. Farklı direnç değerleri ve bobin değerleri kullanarak buradaki değişimleri kendinizde gözlemleyebilirsiniz. Yine çıkışta bir tane de dirence bağlı bir tane de bobinimiz var. O bobinimizin değeri de deney föyünüzde yüz milihenry olarak verilmiş bulunmakta. Biz ne gerçekleştireceğiz? Gerçekleştireceğimiz şey şu. Trafoya baktığımızda trafonun birincil sarımı dediğimiz girişle ifade etmiş olduğumuz V bir ile gösterdiğimiz ve kaynağa bağladığımız kısım, primary olarak ifade ettiğimiz birincil sarım. Bir de trafonun ikincil sarımı bulunmakta bu deneyde. O ikinci sarımda ise secondary olarak ifade ettiğimiz V iki ile gösterdiğimiz gerilim değerinin olduğu kısım. Burada dikkat edeceğiniz hususlardan birisi şu. Buradaki çıkıştaki gerilimi ölçeceksiniz. Yine akımı ölçeceksiniz. Elemanlar üzerinden akan akımı ölçeceksiniz. Ve bunların faz ve frekans değişimlerini ne yapacaksınız? Gözlemleyeceksiniz ve çize-, çizdireceksiniz. Kaynağın üretmiş olduğu ortalama güçle birlikte reaktif gücünün de ölçümünü ne yapacaksınız? Simülasyon ortamında benzetim çalışmalarında gerçekleştirmiş olacaksınız. Yük olarak ifade etmiş olduğumuz direnç ve bobinden oluşan, e, empedans üzerinde harcanan ortalama güçle birlikte reaktif gücü hem hesaplayacaksınız hem de ölçeceksiniz. Benim bu deney için sizlere bir tavsiyem, farklı direnç ve bobin değerlerini seçerek bu direnç ve bobin yani yük olarak ifade edeceğimiz, e, kısımda harcanan güçleri ve bunlar arasındaki ilişkiyi ne yapabilirsiniz? Kendiniz daha iyi farklı değerler, e, koyarak, farklı de-, değerleri deneyerek daha iyi gözlemleyebilirsiniz. Benim, e, size özellikle bu deneyin sizde aktif bir, e, etkin bir, e, yararının olabilmesi için farklı değerlerde, hatta trafonun farklı oranlarını kullanarak, dönüşüm oranlarını kullanarak bunları gerçekleştirebiliyorsunuz. Bildiğiniz gibi trafo dönüşüm oranlarını da söylemiştik dersimizde. Birinci kısımdaki, yani primary kısımdaki oranı N bir ile ifade edecek olursak, ikinci kısımdaki oranı N iki ile ifade edecek olursak, N bir bölü N iki eşittir birinci kısımdaki gerilimin ikinci kısımdaki gerilime oranı, yine bu da eşittir ikinci kısımdaki akımın birinci kısımdaki akım oranı şeklinde ifade etmiştik. Bunları gerçekleştirerek bu deneyi de gerçekleştirmiş olacaksınız arkadaşlar. Bu deneyi gerçekleştirdiğimizde toplam altı deneyimiz olacak. Aynı yine derste belirtmiş olduğum gibi bu altı deneyi elektronik ortamda yine rapor yazma koşullarına uygun olarak hazırlayacaksınız. Kapağı da olacak. Grup arkadaşlarınızla birlikte burada belirteceksiniz. Grup arkadaşlarınızla birlikte bir kişinin göndermesi yeterli. Elektronik ortam üzerinden bana ulaştıracaksınız. Nasıl ulaştırılacağına ilişkin daha detaylı bilgiyi ilerleyen haftalarda sizlere aktaracağım. Ancak bunları çalışmayı, bunları hazırlamayı ihmal etmemeniz önemli hatırlatırım. Size önemli üzerinde dururum. Arkadaşlar bilindiği gibi e, koronavirüs e, şu anda Türkiye'de, daha doğrusu dünyada e, etkisi altına almış bulunmakta ve e, sizden gelecek farklı farklı sorular bulunmakta. Bunlardan bir tanesi işte sınavların nasıl olacağı, değerlendirmelerin nasıl olacağı şeklinde. Bilindiği üzere benim e, bu dersim için değerlendirmeyi nasıl gerçekleştireceğimi dönemin başında ilk hafta ve e, mütakip ikinci ve üçüncü haftalarda da gelmeyen arkadaşlarınıza anlatmak koşuluyla bunları belirtmiştim. De, dersin değerlendirmesinde e, etkin olacak şekilde sizin e, çalışmalarınız, altıncı hafta dahil olmak üzere yapmış olduğumuz deneylerdeki göstermiş olduğunuz performanslarınız, bunlar önemli e, e, de, derecede etkili olacak. Yine benzer şekilde sınavları e, elektronik ortamda e, e, takip etmeye çalışacağız, yapmaya çalışacağız. Değerlendirmeyi ben e, eğer ki bir aksi e, belirtilmediği müddetçe raporlar üzerinden ve performans üzerinden gerçekleştireceğim. Bunları yaparken, bu değerlendirmeyi yaparken dersi alttan alan öğrenciler için de bunları dikkate alacağımı özellikle hatırlatmak isterim. Alttan, dersi alttan alan, devam koşulu olmayan arkadaşlara da tavsiyem şudur.
Yaptığınız çalışmaları kendiniz yapınız. Evinizde kendiniz deneyiniz ve yap, her bir denediğiniz e, ya da gerçekleştirdiğiniz deneyin tartışma ve sonuç kısmını etkili bir şekilde oluşturunuz. Bu deneyleri e, bilindiği gibi bu süreçte artık grup çalışması olarak yapamayacaksınız. Ki her bir e, arkadaşınız ayrı ayrı deneyleri gerçekleştirebilir, evlerinizden gerçekleştirebilirsiniz ve e, yine grup arkadaşlarınız da bunları paylaşabilir. Bir tane rapor bana göndermeniz yeterli. Yani her grup bir tane rapor bana göndermesi yeterli. Alttan alan arkadaşlar tabii ki e, grup olarak oluşturmadıkları için, kendilerinde grup oluşturmadıkları için raporları kendileri şahsi olarak ne yapacaklar? Tek olarak yazacaklar, hazırlayacaklar ve bu şekilde teslim edecekler. Yine e, ders saatinde ya da benzer saatlerde forum üzerinden de sorularınız varsa bu sorularınızı cevaplamaya özen göstereceğim. Bildiğiniz gibi benim telefon numaram e, sınıfın e, neredeyse tamamında bulunmakta. Sorularınızı rahatlıkla WhatsApp üzerinden, yine mesaj yoluyla ya da mail ortamından e-mail adresime atarak bunları gönderebilirsiniz. Bunları cevaplandırmaya gayret edeceğim. Şu anda e, söyleyeceklerim bunlar. E, İnşallah herhangi bir sağlık sıkıntınız yoktur. Ailenizde de herhangi bir sağlık sıkıntısı yoktur. Evde kalmaya özen gösterin. E, devletin söylediği kurallara riayet edelim. Bu salgını bir an önce atlatıp artık yüz yüze görüşmek e, dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın, mutlu kalın. Başarılar.